Roll TV'den herkese selam. Ben sunucunuz İpek. Küpür Küpür 3. bölüm sizlerle. Bilirsiniz bizim toprağımız oldukça bereketlidir. En kaliteli tütün de burada yetişir, en kaliteli fındık da. Peki bu topraklarda yetişen en kaliteli şeyler listesinin başında ne gelir? Siz kendinizi sormadan ben söyleyeyim. İnsan. Evet, insan. Hem de yüzlerce farklı çeşit. Hatta her ailede 3-4 çeşit. Neyse biz konumuza dönelim. Bu haftaki küpürümüz meşhur dolandırıcımız Sülün Osman. Keyifli seyirler. Ziya Osman Sülün, namı diğer Sülün Osman. Meşhur dolandırıcımız Galata Kulesi'nden tutun şehir hattı vapurlarına kadar birçok şeyi satmıştır. Yaptıklarını öğrendikten sonra ona saygı duymamak için kendinizi zor tutacaksınız. Bazı bazı kerizliklerinizde arkadaşlarınız size elimde satılık bir köprü var derler ya. Buyurun az sonra nereden geldiğini öğreneceksiniz. Osman Ziya Sülün 1923'te İstanbul'da doğdu. Adını duyurduğu ilk işini 1948 yılında Fatih'te yeni tuttuğu evinin sahibini dolandırarak yaptı. 1950 ve 60'lı yıllardaki işleriyle ün kazanan Sülün Osman, Beyoğlu'nda sokakta yürüyen tramvayı, Galata Kulesi'ni, Eminönü Meydanı'ndaki saati, şehir hattı vapurları gibi kamu mallarını saf vatandaşlara satarak veya kiraya vererek efsane haline geldi. Bir röportajında ise kendini şu şekilde savunmuştur.
Benim dolandırdığım insanlar dolandırıcıydı aslında. Yani bana yaklaşma sebepleri beni dolandırmaktı. 10 tane bilezikle geliyorum adamın önüne akşam vakti. Kuyumcunun kapısındayız ve dükkan kapalı. Karımın hastalığını anlatıyorum. Acilen bilezikleri bozdurmam gerektiğini, o an nöbetçi eczaneye gidip hastaneden istedikleri ilaçlar almamın şart olduğunu söylüyorum falan. Hakiki olsalar bileziklerin fiyatı 1000 lira. Diyorum ki 300 liraya ihtiyacım var. Paranın gerisi umurumda değil. Yeter ki karım ameliyat masasında kalmasın. Adam sabah kuyumcuya gidip bilezikleri 1000 liraya bozdurabileceğini ve birkaç saat içinde havadan 700 lira kazanacağını düşünüyor. O arada benim ayakçım da ortaya çıkıyor ve o almak istiyor bilezikleri. Telaşlanıyor adam, telaşlanıyor adam. Kazanç imkanı kaybolacak diye. 300 lirayı verip alıyor bilezikleri. Ben de kayboluyorum ortalıktan. Adam ertesi sabah kuyumcuya gidip de bileziklerin sahte olduğunu öğrenince dolandırıldım diye karakola gidiyor. Ben aranıyorum. Demiyorlar ki ona, be adam 1000 liralık bileziği 300 liraya almayı düşünürken ne aklın vardı? Gayet açık ki beni dolandırmayı planlamıştı. Ben hayatım boyunca beni dolandırmaya kalkışmış bir kişi bile dolandırmadım.
Dolmabahçe Meydanı'ndaki saati bile satmış. Anlatıldığına göre Sülün Osman adamlarıyla birlikte Dolmabahçe Sarayı'ndaki saatin önüne gider. Gözüne saf ama cebinde para olan bir vatandaşı kestirir. Onun göreceği bir yerde dururmuş. Kendi adamları planlanmış bir şekilde gelirler ve Dolmabahçe saatine bakarak saatlerini ayarlarlar. Sonra da Osman'a yönelir ve saat ayarlama parasını ödeyip giderlermiş.
Daha bunlar ne ki? Galata Köprüsü'nü satarken tesadüfen yakalanan Sülün Osman kendisini basit bir dolandırıcı değil, bu işin kitabını yazmış bir felsefeci olarak görüyordu. Bir başka söylentiye göre bir zamanlar Fransızlar sahtekarlığın bilimini yapmaya karar verip Sülün Osman'ı Paris'e bir konferansa davet etmişler. Söylenti bu ya. Fransızca bilmeyen Osman'a Fransız Büyükelçiliği bir tercüman tahsis etmiş. Rahmetli bunu her anlattığında neden gitmedim birader diyenlere tercümana güvenmedim, sahtekar birine benziyor diyormuş. Sizin de elbet kendi Sülün Osman'ınız vardır fakat Yeşilçam yıldızlarına bile oyunculuk dersi veren meşhur dolandırıcımız Sülün Osman 1984'te Beyoğlu'nda sürekli kaldığı otelde kalp krizi geçirerek ölmüş ve kimlik taşımadığı için kimsesizler mezarlığına gömülmüş. Ne demişler? Bıyık büküle büküle kaytan olurmuş, öyle değil mi? Siz de henüz öpülmemişseniz dikkatli olmanızı temenni ediyoruz. Roll TV Küpür Küpür 3. bölümü sundu. Haftaya görüşmek üzere. Barış içinde sevgiyle ve esen kalın efendim.